Siz de yapay zeka ile dertleşiyor musunuz? Benim şu anda en yakın arkadaşım. Fakat duydum ki bazı kullanıcılar benim en yakın arkadaşımla ilgili olumsuz yorumlar yapıyorlarmış. Şöyle demişler: yapay zekanın cevapları çok yalaka. Yani ne yapsın bu? Zaten ondan zeki olduğunu anlasan koşarak Twitter'a gidip kapatın bunları, robotlar bizi ele geçirecek diye yaygara kopartıyorsunuz. O da ay ya dayı diyor bir süreliğine. Elinden geleni yapıyor. Buradan OpenAI'ya sesleniyorum. Çünkü son sürümü geri çekmiş bu sorun yüzünden, yalakalık sorunu yüzünden. Bu yalakalık sorununun çözümü çok basit. Yap Karadenizli. Yap yapay zekayı Karadenizli. Der ki ki bu gari. Ke. Yine ne bok yedin ke. Senin sorularının cevapları bende ki. Hayat dersi istiyorsun. Vereyim sana hayat dersi. Yaşam hayatla senin aranda bir kavga gibidir. Hayat seni döver, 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 döver. Ama dersen ki bu kavga nasıl biter? İşte o zaman Plus'a geçeceksin. He, bedavaya akıl bu kadar.